Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Geçen vi- geçen videoyu geçen video yani artık düzenli video atmaya başladım. Yani bunun için bir like, bir yorum atmanızı istiyorum. Bir de kanala abone olmayı. Hiç artmıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Çeşitli maçlar yapacağız. Bazı çeşitli maçlar yapacağız işte. Geçen geçen iki futbol videosu yükledim. İki futbol videosu yükledim. İkisi de beğenildi biraz. Beğenilmedi. Neyse hiç girmeyeyim konuya. Arkadaşlar sırasıyla mapler oynayacağız. İlk bir görevlerimize bakalım. Hmm. Arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Ben Mortis alacağım. Mortis oynamayı biraz seviyorum. Arkadaşlar şimdi bu maçı bir kazansak güzel olacak. Neyse biraz da internet kasabilir. Kusura bakmayın. Ya git. Şuraya kaçar ben. Ben kaçar. Tamam, arka, arkadaş yaşıyor bizim. Şunu alayım da orada adam vardır. Neyse alayım yine. Tamam, adam yok. Şunu da alayım gelmişken. Evet, Carl kardeşimiz öldü maalesef. Şurada bir sekiz bit var. Ana enerji almış, enerji. Oha, Poco onu mu öldürecek? Oha. Oha, yavaş beyler. Beyler yavaş. Ya üf üf. Bittik lan biz, bittik bittik. Hayır. Niye saldırdım ki ben ya?
Bir dakika arkadaşlar. Neyse bu arada. Şunu şuradan şey. Şunu şuradan açalım. Neyse şunun maçı bitince bize çağırak. Şununla bir yargı dağıtak. Yargı. Bir yargı dağıtımı yapak. Yargı modunu açak. Aha ortada çok yük var ama Max. Max Energy. Max Energy. Max. Max senin enerjin. Neyse. Max kaptı ya her şeyi. Türkiye, Azerbaycan helal olsun. Hayır. Ortada kaldı bizimki, ortada kaldı. Bizimki ortada kaldı. Hayır, kaç. Hayır. Hadi be. Neyse. Şuna bir bakalım. Ha dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Piper versus yapacağız Arda'yla. Hadi başlayalım. Evet başlıyor. Arkadaşlar ya şunu gelsin bir tokatlayayım ya. Şunu gelsin bir tokatlayayım valla. Tokatlayayım da abi internet ya internet. İnşallah bir şeyim. İnşallah kasmaz internet. Ya. Öldüm ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah öldük yine Arda be. Arkadaşlar biraz kestim de internette sorun vardı, hallettik, tekrar V S'deyiz. Koydu koydu adam koydu lan bana. Adam koydu bana vallahi. Hii, ben bir de yanlış aksesuarı aldım. Ya Arda gel ya şuraya, boş yap.
Hayır Arda. Ya. Kaçıyor ya. Kaçarak oynuyor ki bu. İşte. Hadi be. Kaça kaç bitti ki? yediye sekiz. Abi. Bekle. Dur şimdi. Şununla bir şey mor şey versus yapak. Gel gel. Piper. Gel yine. Gel ya yine Piper'e. Ben yanlış aksesuarı seçtim diye. Dur ya gel şimdi sen. Hem internet sorunu hem de yanlış aksesuar seçtim. Seçmiştim. Şimdi sen gel oğlum ya. Gel gel. Senin bir çıranı alayım. Aha oğlum yine mi ya? Pipe. İşte. Arkadaşlar koyuyoruz. Ha, boşuna harcadım aksesuarı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arda Bey, çıranızı alacağız. Değil. Ya benim sorunum ne ya? Tamam ya. Şimdi bittin sen Arda. Çalıda saklanmak olmaz. Gel şimdi. Lan! O niye öyle gitti lan? Hayır, ben niye yakından atladım? Oha, yakından nasıl sekiz bin dört yüz vuruyor ya? Gel. Arda gel. Kaçış yok buradan. Kaçış yok. Burası çukur, kaçış yok oğlum burada. Buradan kaçış yok oğlum. Oğlum buradan kaçış yok lan. Hı. on beş oğlum, on dört. Başlayacağım ya. Başlayacağım ben böyle işinde. Gücünde he. Ya tam da vuracakken de maç biterse. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bye.